Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır katmer tarifim var. Tam ölçülü, incecik, tel tel ayrılan çok lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videonun başında da çıtırtısını paylaştım zaten sizlerle. Mutlaka deneyin. Yanında bir bardak sıcak çayla çok nefis olacaktır diyorum. Ve hemen tarife geçmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle dört su bardağı unu yoğurma kabının içerisine alıyorum. Burada dördüncü su bardağı unu çekmeyi unutmuşum. dört su bardağı unu kasenin içerisine aldım. Üzerine bir çay kaşığı kadar kuru maya ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir kaşık yardımıyla tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. Daha sonra unun ortasını havuz şeklinde açıyorum. Ve oda ısısından biraz daha ılık suyumu kasenin içerisine alıyorum. Suyu azar azar ekleyin lütfen. Zaten hamuru yoğurdukça kıvam bulacaktır. Ben toplamda iki su bardağı su kullandım arkadaşlar. Ama dediğim gibi yavaş yavaş ekleyin. Unun markasından markasına e, hamurun alacağı un, su miktarı değişiklik gösterecektir. Kıvam tam olarak bu şekilde. Ne çok yumuşak ne de çok sert bir hamur oluyor. Gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Şimdi masanın üzerine alıp birkaç dakika daha iyice yoğuracağım. Öncelikle yumruklama yöntemiyle hamurumu yoğuruyorum. Daha sonra katlama yöntemiyle bu şekilde hamurunuz çok çok güzel olacaktır. Birkaç dakika daha böyle yoğurduktan sonra hamurumu güzelce toparlayıp artık bir beze haline getiriyorum. Gördüğünüz gibi küçük bir hamur oluyor. Toplamda dört adet beze elde edeceğiz bu hamurdan. Şimdi hiç mayalandırma yapmadan hamuru direkt dört eşit parçaya bölüyorum. Eğer birazcık daha büyük olsun isterseniz e, katmerleriniz üç parçaya da bölebilirsiniz. Böldüğüm her bir parçayı tekrar yuvarlıyorum ve bezeler haline getiriyorum. Bir tabağın içerisine hafif un serpiştiriyorum ve bezelerimi bu tabağın içerisine alıyorum. Unu serpiştirin ki bezelerde yapışma meydana gelmesin. Bezelerin kurumaması için üzerine bir buzdolabı poşeti örtüyorum ve bir tanesini hamur matımın üzerine alıyorum. Altına ve çok az da üzerine un serpiştiriyorum ve öncelikle elimle hafifçe bastırıyorum. Daha sonra açmaya başlıyorum. Artık hangisi kolayınıza giderse oklava veya merdane ile açabilirsiniz katmer hamurunuzu. Benim merdane ile açmak daha kolayıma gittiği için merdane ile açtım. İnce olacak şekilde iyice açmaya başlıyorum.
Bu kısımları biraz hızlandırıyorum ki sizler de sıkılmış olmayın. Kesmek de istemedim ki e, görün nasıl açtığımı. Gördüğünüz gibi iyice incecik olana kadar açmaya başlıyorum. Yeterince büyüklükte açtım. Açabildiğim kadar ince açtım. Eritilmiş tereyağını şimdi hamurun tamamına sürüyorum. Çok fazla yağ sürmeyin. Sadece her yerine gelmesi önemli bu noktada. Benim gibi bir yumurta fırçası kullanabilirsiniz. Ve üç parmak genişliğinde katlıyorum. Katladığım her bir kısma da tekrar hafifçe tereyağı sürüyorum ve tekrar katlamaya devam ediyorum. Bu yöntemle katmer yapmak gerçekten çok kolay oluyor. Hem kat kat oluyor hem de her yeri bol tereyağlı, çok da lezzetli oluyor. Tekrar katladığım bu kısma da tereyağı sürüyorum. Yine tekrar videoyu hızlandırdım ki sizler sıkılmış olmayın. Dilerseniz sade yapmak yerine iç kısmını haşhaşlı iç harç da hazırlayabilirsiniz. Amasya yöresinde benim memleketimde genellikle haşhaşlı yapılır. Çok da lezzetli olur. Bir gün onun tarifini de sizlerle paylaşmak isterim. Her yerini katladım. Şimdi elimle uzatarak hamuru büyütüyorum birazcık daha. Hafifçe bastırıyorum, çok fazla ezmeden. Hem sağa hem sola doğru uzatıyorum hamurumu. Ve daha sonra bir kenardan başlayıp rulo şekilde sarıyorum. İşte bu kadar. Bütün bezelere bu şekilde şekil veriyoruz. Hemen diğerini de hızlı bir şekilde açtım. Yine hızlandırdım sıkılmamanız için. Her yerini tereyağlıyorum. üç parmak genişliğinde katlıyorum ve katladığım her kısma da tereyağı sürüyorum. Bu bezemi birazcık daha dikdörtgen şeklinde açtım. Çünkü tereyağlarken benim için daha büyük kolaylık olacak diye düşündüm. Ve gerçekten de öyle oldu. Dilerseniz bu şekilde dikdörtgen şekilde de direkt açabilirsiniz. Yüz yuvarlak açmanıza hiç gerek yok yani. Bu arada düzgün açamıyorum diye hiç sıkıntı yapmayın. Eğer yüz yuvarlak hamur açamıyorsanız bu da hiç sıkıntı değil. Zaten sarıyoruz. Daha sonrasında şekil bozukluğu da olmuyor. Tekrar elimle bir sağa bir sola uzatarak büyütüyorum hamurumu ve rulo şekilde sarıyorum. Bezelerim artık hazır. Hafifçe üzerine bastırıyorum. Çok fazla ezmiyorum. Şimdi artık dinlenme aşamasına geleceğiz. Kenar kısmını alt kısmına veriyorum burada. Ve yine hafifçe diğer bezeye de bastırıyorum. Üzeri kapalı bir şekilde yarım saat dinlendireceğiz. Bu dinlendirme aşamasını kesinlikle atlamayın arkadaşlar. Hamurun güzel bir şekilde açılması için mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor. Yarım saat kırk beş dakika kadar. Ve hamurum dinlendi. Bakın yumuşacık, puf puf bir hamur.
İlk bezemi tahtanın üzerine aldım. Yine elimle hafifçe bastırıyorum ve tekrar merdane ile açmaya başlıyorum. Çok kalın yapmayın. Eğer kalın yaparsanız katmerleriniz hiç güzel ve lezzetli olmaz arkadaşlar. O yüzden açabildiğiniz kadar ince açmaya özen gösterin artık bu noktada. Yine bir merdane olur, oklava olur. Hangisi kolayınıza gidiyorsa onunla açabilirsiniz. Bol tereyağlı çok lezzetli bir katmer oldu gerçekten. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma küçücük bir emoji bırakmayı unutmayın lütfen. Benden istediğiniz tarifleri de yine yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizden gelen istekler doğrultusunda tarif hazırlamaya özen göstereceğim. Zaten mümkün olduğunca yorumlarınıza cevap vermeye de çalışıyorum. Evet, katmerin inceliği bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça ince. Bu arada tavamı da ocağa aldım ve ısınması için bekliyorum. Kızgın tavada e, pişireceğiz katmerlerimizi. Ben döküm tava kullanıyorum. Kullandığınız tava da çok önemli. Yanmaz yapışmaz tava kullanırsanız çok çok güzel olur. Hafif e, kabarcıklar çıkmaya başlayınca ters çeviriyorum. İyice kızarmasını beklemiyorum altını. Hafif kızarınca ters çevirdim ve ilk çevirdiğimde e, küçük bir miktar tereyağı sürüyorum şimdi katmerimin üzerine. Tekrar ters çeviriyorum. Bu kısır e, çevirdiğim kısma da tekrar tereyağı sürüyorum arkadaşlar. Bu arada benim kullandığım tavanın linkini de e, videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oldukça büyük, e, çok güzel kullanışlı bir gözleme tavası. Almak isterseniz linkini açıklama kısmına ekliyorum. Ve artık katmerim pişti ve gerçekten çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi hem altı hem üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Ve artık tavadan alıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken, tavayı yağlamadık. Kızgın tava kullandık. O yüzden tavanız e, ısınana kadar kesinlikle katmer hamurunu, hamurunu tavaya almayın arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ikinci bezeyi de gösteriyorum sizlere. Ters çevirdim, tereyağladım ve tekrar baloncuklar çıkmaya başlayınca ters çeviriyorum. Diğer kısmını da tereyağlıyorum. Tereyağlama kısmını atlamayın. Tereyağsız gerçekten e, hiç lezzetli olmuyor, onu söyleyebilirim. Tereyağsız da denedim daha önce çünkü. Üzerine e, boş yer kalmayacak şekilde tereyağlıyorum. Bunu birazcık daha bol tereyağladım. Yine nar gibi kızarınca da tavadan alıyorum. Beni yine aynı isimle Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Storylerde çok lezzetli tarifler paylaşıyorum. Ve artık katmerlerim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. İster kahvaltıya, ister çay saatlerinizin yanına yapabilirsiniz arkadaşlar. Çıtırtısını tekrar göstermek istiyorum.
Katmerlerin altı üstü çok güzel kızardı. Hemen bölüp iç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Çünkü tel tel ayrılan kat kat bir katmer oldu. Hemen bölelim. İçi de gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle yeni piştiği zaman çıtır çıtır oluyor. Zaten çıtırtısını da gördünüz. Tel tel ayrılan mükemmel bir katmer oldu. Bugünkü tarifin de sonuna geldik. Umarım katmer tarifimi sizler de çok beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Benden istediğiniz tarifleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.